Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin, Bitcoin, Ethereum cephesini ele alacağız. Özellikle de arkadaşlar Ethereum üç bin dolar üstü üç bin yüz elli dolarlara kadar çıktı. Ethereum'da kritik destek ve direnç seviyelerimiz neler? Ee, Ethereum cephesinde olası bir hareket üç bin iki yüz üstü çıkması durumunda altcoin'lerde Lunc Coin'de bizleri ne bekliyor? Ve başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Lunc Coin'i ilgilendiren Do Kwon'un serbest kalma süreciyle ilgili detaylar geliyor. Bunları ele alıp yorumlayacağız. Ee, bir de bildiğiniz üzere bir staking oylaması vardı. Bu oylamaya da e, bu videoda parantez açacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ufak bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı BigMilkWay ön satış projesi. Bizlerin de ön satışta e, giriş yaptığı, satın aldığı yaklaşık iki bin dolarlık ön satış satın almıştık. An itibariyle dört bin dolara adet bazında çıkarttık arkadaşlar. dört bin dolarlık aldık. beş yüz doksan iki bin adet BigMilkWay. E, on dört gün sonra fiyatı yükseliyor. E, sizler de satın almak isterseniz açıklamalar ve yorumlardaki linklerle kayıt linkiyle kaydolarak satın alabilirsiniz. Projenin kontrat adreslerinin olması ve iki yüz milyon total arzının olması bizlerin e, satın almasına e, büyük bir sebep oldu aslında arkadaşlar. iki yüz milyon arz e, böyle e, projelerde önemlidir. Ki e, sıfır nokta sıfır altı dolar gibi bir fiyatı varken iki yüz milyon arzı da çok çok iyi. Şu şekilde B S C Scan üzerinden de yine e, kontrollerinizi sağlayabilirsiniz. BigMilkWay B E P yirmi B W M token olarak geçiyor arkadaşlar. E, on dört gün sonra fiyatı yükselecek dedik. E, total arzından bahsettik. Açıklamalar ve yorumlarda linkler mevcut. Kayıt olarak satın alabilirsiniz. Gel gelelim konumuza. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, şu tweet, e, Twitter üzerinden başlayalım. Çünkü bol tweet attık sizlere. Önce Do Kwon'un özgür kalabilir. Do Kwon özgür kalabilir süreciyle ilgili bir tweet attık. Perge-, perde arkasında büyük bir mücadele veriliyor ve çoğu kişi bunun farkında bile değil. dokuz ayrı suçlamanın hafifletilmesi veyahut da düşürülmesi için A B D ile verimli müzakereler yapılıyor. S E C anlaşması ve bölüm on bir iflas başvurusu vardı. Bu sürece ilişkin savunma ekibi tarafından mahkemeye koz olarak sunuldu bunlar. Ayrıca mahkemeye sunulan son uza-, uzatma talebinde A B D tarafı da süre talebine katıldığını belirtti. Yani onayladı. Uzatma talebini A B D onayladı. Bu masadaki görüşmelerin olumlu ilerlediğine dair güçlü sinyaller var. Amacımız ne peki hocam burada? Gereksiz, e, yargılama yazışmalarının önüne geçmek, yani bu süreci uzatan gereksiz mesajları, yargılama mesajlarının önüne geçmek. Süreci hızlandırmak, ceza çıks-, e, çıkarsa bile tutuklu kaldığı süreyi mahsup, e, ettirerek özgürlük ihtimalini doğurmak. Yani bu adamın nereden baksanız zaten tutuklu kaldığı bir süreç var. Ve bu sürecinde, e, ceza çıksa bile, çıkması da bir, e, aslında belirsizlik, çıksa bile, e, arkadaşlar şu anda ce-, e, tutuklu kaldığı süre göz önünde bulundurarak serbest kalması için çalışıyor Do Kwon'un avukatları.
E, ay, aylar önce uyardık diye de belirttik. S E C anlaşması artı iflas başvurusu bu davanın anahtarı. İşte o anahtar şu an masada dedik. E, bence arkadaşlar buradan iki bin yirmi altıyı beklemeden Do Kwon'un serbestliğini konuşuyor olacağız gibi duruyor. iki bin yirmi altı yılını beklemeden Do Kwon serbest kalabilir. Öte yandan Lunc Coin teknik göstergelerde pozitif sinyal veriyor dedik. Dün e, özellikle de altmış üç altmış dörtlere kadar yükselmişti fakat hacim çok düşük arkadaşlar. Giriş çok az. Bunun da en büyük sebebi, e, öncelikle Ethereum cephesine, e, yükselemiyor oluşu. Ben şimdi şu şekilde bir analiz edeyim. E, Bitcoin cephesi yüz yirmi iki bin doları gördükten sonra buradan aşağı arkadaşlar yaklaşık olarak yüzde altı düştü. yüz on beş bin ve yüz yirmi bin arası, yüz yirmi iki bin arası yatay kanal oluşturacak tahminlerimize göre. Bu yatay kanalda arkadaşlar para altcoin'lere geçecek. Önce Ethereum önderliğinde. Ethereum ne yaptı peki? Tam olarak, e, bu söylediklerimize uygun ilerliyor. Ethereum cephesi üç bin üstüne üç bin iki yüz ila üç bin beş yüz üç bin dört yüz arası bir yatay oluşturması Ethereum'da altcoin'lere, Lunc Coin'e ve diğer altcoin'lere paranın geçeceği anlamına gelir. Şimdi bizim kritik, e, olarak gördüğümüz şey şu: Ethereum üç bin iki yüz elli üç bin üç yüzü görür. Oralarda bir yatay oluşturursa altcoin'ler biraz nefes alır. Bakın Ripple ne yaptı? üç dolarları zorluyor. Ripple da aynı keza beklentiyi karşılayamadı. Şimdi Ripple gibi bir dev, e, Ethereum ve Bitcoin hareketinden etkilenmesi gerekirken Ripple bile, e, beklentiyi karşılayamadı. Bence sabırlı olmamız gereken noktalardayız. Yatırımcının şu anda gözü Bitcoin ve Ethereum tarafında arkadaşlar. Bizim beklememiz gereken şey ise Bitcoin, Ethereum'da paranın altcoin'lere geçmesi, altcoin'lere geçtiğinde ise Lunc Coin'de hareketin gelmesi. Peki Lunc Coin'de hareket gelirse nasıl gelir hocam? Öncelikle ilk etapta yetmiş üç ila, e, doksan arası bir, e, hareket verebilir. Yani burada yüzde on altı ila arkadaşlar yaklaşık yüzde kırk yedi kırk beşe varan bir hareket göreceğiz Lunc Coin'de. Ben kesin gözüyle baktığım iki harekettir. yüzde yirmi ila yüzde kırk dört arası bir hareket Lunc Coin verebilir. Ve benim Lunc Coin'de üç sıfır bandı üç sıfır bir dolar, yani bir sıfır silmesi, şu anda dört sıfırdayız, üç sıfır silmesine kesin gözüyle yine baktığım bir, e, fiyat artışıdır arkadaşlar üç sıfır bandı. E, ki bu da bence faiz indirimleriyle olacak bir işlem. Ha, Lunc'un kendi özelinde de, e, dava duruşmalarını, e, pozitif sonuçlanması bu sonuçları doğurabilir. Öte yandan staking oylaması, e, son üç buçuk dört gün kaldı. Staking oylamasında ne durumdayız ona da bir bakalım. Şu anda staking oylamasında arkadaşlar evet oyu yüzde yirmi üçe düşmüş vaziyette. Hayır oyu yüzde altmış, veto ile, e, hayır oyu yüzde on ve belirsiz yüzde beş var. Şimdi bu son iki gün beş saatte bu evet oyu yönünü yönüne çevirirse ve oylamadan evet oyuyla geçerse ikinci bir oylama gerçekleşecek bildiğiniz üzere ve bu oylama, e, artık bu arzın yüzde sekiz nokta sekizini U S T C'de yakıma gönderecek olan oylama.
Tabi burada iki gün beş saat kritik. LUNC Coin'de biz bunu e, takibe aldık. iki gün sonra gelen detayla birlikte artık bu oylamadan evet oyu gelirse şayet, ki ben yine söylüyorum şu anda ilk başta evet oyu üstündü. Şu an hayıra döndü ama tabi başlıca validatörler var. Bu validatörlerin oy potansiyeli yüksek. Yani bunlar oylarını kullanmadılar henüz. Bunlar oylarını kullandığında arkadaşlar e, evet oyu tekrardan ibre evet oyuna dönebilir. Onu da belirtelim. E, oylamada da bu şekilde iki gün beş saat kaldığını söyleyelim. Yani LUNC Coin için şu anda e, açıklamalar, gelen e, haberler pozitif. Sadece fiyata yansımış durumda değil. İnşallah fiyata da yansırsa arkadaşlar e, güzel bir buradan kar alacağız gibi duruyor. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca BigMilkWay ön satış projesi, kontrat adresleri mevcut projenin ve iki yüz milyon adet total arzı var. Arzı oldukça güzel, yerinde bir arzı var arkadaşlar. E, satın almak isteyen dostlarımız kaydolduktan sonra kayıt linki açıklamalar ve yorumlarda. Kaydolduktan sonra arkadaşlar buradan Buy Now diyerek Buy Now kısmında ödeme yapacağı arkadaşlar burada artık cüzdan adresini seçiyorlar. Mesela en hızlısı burada U S D T T R C yirmiyi seç, seçtikten sonra buradan T R C yirmi cüzdan adresini kopyalayıp bu cüzdan adresine ödemek istediğiniz miktar, yani almak istediğiniz miktarı dolar bazında gönderdiğinizde ön satışa katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bizler de ön satışa katıldık. Bekliyoruz. İnşallah güzel karlar elde edeceğiz. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.